Tamamdır bakalım. Şöyle artık koordinatları da yazabilirim. Bebeğe dönüştürme makinesi aktif hale getirilsin. Şimdi bir tuşa basayım. <gasps> Vay canına, işte işe yarıyor. Makine istediğim gibi oldu. Yaşasın be, harika oldu. Ha? Kerem komiser, sen ne yapıyorsun orada?
Ben yüzüyorum Gökçe. Hadi gelsene beraber yüzelim havuzda.
Hayır, zaten az sonra denize gideceğiz. Tatile gideceğiz ya, bilmiyor musun? Aa, vay canına, çok iyi atladım be.
Ben ünlü atlayıcıyım. Yaşar geliyor. Yaşar atladı ve gol.
Ya tamam tamam, hadi saçmalama, yanıma gel.
<laughs>
Şimdi sana bir şeyden bahsedeceğim. Bak, görüyor musun?
Aa, bu da ne böyle Gökçe? Efsane.
Bu bir bebeğe dönüştürme makinesi. Bunun içine giren herkes bir anda bebeğe dönüşüyor. Yani tabii ki koordinatları yazmam lazım.
Ben girmem buna. Ben girmem. Ben girmem.
Aa, olamaz, Gürol bakıyor camdan. Merhaba Gürol. <laughs>
Merhaba Gökçe, birazdan geleceğim oraya. Çantaları hazırlıyorum.
Tamamdır, hadi hadi hazırla sen çantaları. Kerem komiser yanıma gel. Şimdi sana bu olaydan bahsedeceğim. Gürol'u bebeğe dönüştüreceğiz. Bütün gün boyunca tatilde Gürol'u trolleyeceğiz. Yani Gürol hayatına bebek olarak devam edecek. Tabii bu sadece 24 saat sürüyor.
Ha, anladım. Çok komik olacak. Gürol var ya buna delirir böyle bir şey yaparsak.
Evet, inanılmaz bir troll olacak. Çok eğlenceli, yaşasın.
<laughs> Çok eğleneceğiz Gökçe, çok.
Evet, gerçekten öyle olacak.
Gökçe.
Efendim Gürol, hoş geldin.
Çantaları hazırladım. Hadi denize gidelim.
Evet, artık tatile hazırız. Ama Gürol, ondan önce ben bir makine yaptım. Buraya baksana. Bunun içine giren insanlar aşırı kaslı oluyor. Malum yaz sezonunda açıldı. Kaslı olmak ister misin?
Vay Kerem komiser, girelim mi sence?
Kardeşim benim kaslarım var ama birazcık daha kaslı olabiliriz. Ama senin gerçekten kasa ihtiyacın var.
Nasıl yani? Gerçekten kasa ihtiyacım var mı benim Gökçe?
Yani açıkçası bu kış birazcık zayıfladın Gürol. Şu anda da çok cılız duruyorsun. Hem bu makineye girdiğinde istediğin kişiyi alt edebilirsin. Öyle bir gücün olacak.
Vay, gerçekten de heyecanlandım. Tamam, ben giriyorum, bekle. Şunları atayım. Heh. Ay, çok heyecanlandım.
Tamam, kapat kapat kapıyı Kerem komiser. Tamamdır. Hazır mısın bakalım Gürol? Koordinatları yazıyorum.
Aa, evet hazırım. Sen kodları yaz.
Gürol aşırı kaslı bir insana dönüşsün. Herkesi dövebilsin. Şöyle yazalım, Kerem komiser yazıyorum. Gürol bebeğe dönüşebilir. Tamamdır.
<laughs>
Gürol hazırsan tuşa basıyorum.
Evet masada çok kaslı olacağım.
Tamamdır bakalım. 1, 2, 3 bastım.
Aa, bir şey oluyor bana. Bana bir şey oluyor. Aa, dönüşüyorum galiba. Aa, galiba kaslı oldum. Gökçe olmuş mu? Bak bakayım bana bir.
Bir bakayım sana şöyle. <laughs> Kerem komiser baksana.
Bakayım bir.
<laughs> Gerçekten de çok komik. Abu kudu kubu kubu kubu.
Abugu bugu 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 bugu.
Ne diyorsunuz ya siz bana? Ne? Aa, bana ne oldu? Boyuma ne oldu? Bebek olmuşum.
Sen artık küçük minnoş tatlı bir bebeksin. Ay ama sen çok tatlı oldun Gürol.
Ya Gökçen'i beni gaz yapacaktınız siz.
Ay, Kerem komiser ne yapıyorsun?
Artık bundan sonra bu benim çocuğum. Çocuğum ben böyle tasmayla gezdiririm. Hadi agu bugu bugu bugu.
Ya ne saçmalıyorsunuz?
Artık tatile gidebiliriz. Hadi gel çocuğum, tut bakalım elimden. Ama sözümden sakın çıkmayacaksın. Anlaşıldı mı bakalım? Gel buraya.
Aa, ya bırakın beni Gökçe eskarime dönüştür beni. Ben bebek olmak istemiyorum.
Gürol artık çok geç. 24 saat boyunca bebek olarak kalacaksın. Hadi Kerem komiser gidelim bir an önce. İleride otobüs gelecek.
Abu gubu gubu gubu. Gel bakalım sana şimdi dondurma alacağım çocuğum benim.
Ya niye mızmızlanıyorsun?
Ya.
Seni ne güzel tatile götürüyoruz işte. Hadi gidelim. İşte geldik görmüş olduğunuz gibi. Artık denizdeyiz. Gel bakalım ufaklık.
Ya beni çık kurtarın beni Gökçe ya. <laughs> Ben böyle olmak istemiyorum.
<laughs> 24 saat böyle kalacaksın. Troll, troll. Hani sen beni sürekli trollüyordun? Gürol hatırladın mı?
Ben sana hiçbir zaman böyle troll yapmadım.
Yaptın bir kere, tamam mı? Yalan atma, yaptın. Şimdi buraya güzelce yemeklerimizi koyalım. Şimdi buraya turta koydum, meyve. Sen meyve yiyeceksin çünkü çocuklar için meyve çok sağlıklı bir şey. Gerçi herkes için meyve sağlıklı.
Ya Gökçe ben çocuk değilim ya.
<laughs>
Aynen aynen, hadi bakalım canım evladım. Aa bak orada arkadaşlar varmış.
Aa, gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Gel ufaklık. Merhaba çocuklar. Benim oğlumun adı Gürol. Onunla arkadaş olmak ister misiniz?
Merhaba abla. Oğlun birazcık garip gözüküyor da. <laughs>
Nesi garip gözüküyor çocuğum? İyi işte bak, görmüyor musun?
Ya oğlum bak düzgün konuş benimle.
Sen kimsin lan? Ben Duzay'ım oğlum. Bir kafaya koptum mu o senin burnunu kırarım.
Aa.
Bak oğlum küçük çocuksun vallahi karışmıyorum sana he.
Tamam tamam tamam.
Tamam tamam çocuklar, kavga etmeyin. Hadi oyuncaklarınızı birlikte paylaşın. Anlaşıldı mı bakalım sen de ufaklık, güzelce oynayın burada.
Abla valla abla değilsin, fıstık gibisin he.
Aa, teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Sağ ol.
Oğlum ne diyorsun lan sen, ne diyorsun lan sen?
Hay hop hop, sen benim arkadaşıma mı karışıyorsun lan? He, yerden bitme.
Ya oğlum.
Aa, tamam tamam, şey yapalım biz en iyisi. Gel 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 çocuğum, hadi sen yemek vakti. Neyse çocuklar, size iyi oyunlar.
Hanımefendi, akşam işin yoksa bir romantik bir yemek yiyelim diyorum. Ne diyorsun?
Ufaklık sen de çok olmaya başladın. Hadi oyununu oyna. Allah Allah, küçücük çocuk.
Ya vallahi döveceğim şimdi ben bunu, döveceğim ben şimdi bunu.
Ya gel ya Gürol, ne yapıyorsun? Küçücük çocuk. Gel sen de küçücük çocuksun. <laughs> Hadi bakalım.
Ya ben böyle olmak istemiyorum ya. Bıraksana be Kerem komiser artık beni.
Ya bırakmıyor işte, gel bakalım. Şimdi seni güzelce burada oynatacağım. Gel gel benimle. Bin arkama bakalım. Ay şöyle süreyim ben. Hadi bakalım Kerem komiser, ben 2 dakika çocuğu eğlendirmeye çıkıyorum, tamam mı?
Tamamdır bakalım hanım, çocuğu eğlendir. <laughs>
Tamamdır.
Ya ben çocuk değilim Gökçe ya. Bırak beni artık.
Ya bırakmayacağım. Aa, niye bu ya? Uf, olamaz. Şarjı bitmiş.
Şarjı bitmiyor mu? Sen sürmeyi bilmiyorsun ya. Allah'ım şu boyumla bile ben sürüyorum bunu ya. Utan utan.
Ne yapayım ya, Allah Allah, süremedim işte. <laughs> Ayrıca boyunda ne var? Hala yani Gürol'un yaşındasın ama sen hala ufak küçük bir çocuksun. Gel senin başını seveyim.
Ya bırak başımı, sevme beni. Ben çocuk falan değilim Gökçe.
Gel küçük çocuk, gel buraya.
Sen şimdi görürsün.
Ha? Ne yapıyorsun?
Ne hızlı süreyim de şunu, bekle sen al.
Ha, dur dur dur. Ya dur dedim. Aa, Gürol başım dönüyor. Tamam tamam bırak hadi ya, bırak beni artık.
<laughs> Beni eski halime çevireceğim mi?
Tamam tamam çevireceğim. Hadi beni sahile bırak.
Tamam sahile götürüyorum, beni direkt eski halime çevir.
Tamam tamam çevireceğim. Şöyle koy bakalım beni. Hah, tamamdır. Şöyle gidelim bakalım. Hah, bana bu kadar yüzmek yeterli, anladın mı küçük çocuk? Tabii ki çevirmeyeceğim seni.
Hadi.
<laughs> Kerem komiser.
Ya! Beni eski halime çevir.
Çevirmeyeceğim. Hadi hadi sana vermiş olduğum etleri çıkart bana ver bakalım. Sana şöyle güzel bir mangal yapalım Kerem komiserle birlikte.
Etleri mi istiyorsun? Bunları mı?
Evet etleri istiyorum. Evet onları istiyorum. Ver şunları bana. Aa, aa ne yaptın?
Puh! Al sana et.
Ya niye etlerin üstüne tükürüyorsun Allah Allah ya?
<laughs>
Ne yapıyorsun sen? Kömürü ver, çakmağı ver. İyice küçücük çocuk oldun. Sen zaten hep böyleydin. Yaramaz çocuk seni. Ver bakalım çakmağı, kömürü.
Al balgamlı et yiyin, afiyet olsun. <laughs>
Hepsine gelmedi ki. Kömürü de versene.
Al bu da osuruklu kömür.
Ya Allah seni kahretmesin. Ver bir de döndürücüyü ver. Hadi hepsini teker teker mi veriyorsun?
Bekle.
Ya yalama yalama ya. Yalamasana. Allah Allah, niye yalıyorsun?
<laughs>
Aynı küçük çocuk gibisin. Hadi Kerem komiser. Gel bakalım. Ha ne yapıyorsun sen ya? Niye ağlıyorsun?
Bana dondurma al.
Ha dondurma mı? Aa Kerem komiser bu iyice çocuğa dönüştü gerçekten. Acaba huylarını da mı dönüştürdü makine?
Yani bir zahmet Gökçe, baksana kaç yaşında çocuk gibi görünüyor zaten. Hop ufaklık.
Ya bak ufaklık falan değilim ben, duydun mu beni?
Lan ufaklıksın işte. Ben yaşında küçüldü herhalde senin Gürol ya. Hadi yürü yemek yiyeceğiz hadi.
Bak bana zorlayıp durma.
Hadi gel Kerem komiser. Biz de seninle şöyle güzelce bir mangal yapalım. Şimdi ben kömürleri koyuyorum, tamam mı? Şimdi buraya 2 tane kömür koydum. Hatta 3 tane. Şimdi etleri koyuyorum. Bu etleri sonra Gürol'a yedireceğiz, tamam mı?
Bu arada Gökçe, Gürol kaçmasın bir yere. Görüyorsun değil mi onu? Ne yapıyordu o?
Bakayım ne yapıyor? Bir şey yapmıyor ya. Zıplıyor işte oralarda. Bu iyice küçücük küçücük çocuk gibi oldu. Baksana akılsızlaştı iyice.
Vallahi harbiden akılsızlaştı. Zaten akılsızdı. <laughs>
Neyse ben şu etleri döndüreyim o zaman. Pişti değil mi Kerem komiser? Hiç de anlamam böyle şeylerden.
Şöyle bakayım, pisi de bu üstünde bunun garip sular falan var. Ne yaptın sen buna ya?
Gürol üstüne tükürdü. Bunu sen ne Gürol yiyeceksiniz? Ben yemeyeceğim.
Ben bunu yemem.
<laughs>
Hayatta yemem ben bunu.
Ya tamam tamam o zaman Gürol'a yediririz. Zaten hepsine gelmedi. Daha burada fazladan et var. Onları da pişireceğiz.
Güzel güzel. Ufaklık hadi gel yemek zamanı.
Ben yemek istemiyorum. Oğlum bakalım size de bakkaldan osuruk bombası aldım.
Ya ne yapıyorsun sen? Olamaz Kerem komiser osuruk bombası attı. Ay etlerim yanıyor, etlerim yanıyor.
<laughs> Kusacağım kusacağım, ne yapıyorsun evladım?
Ha osuruk bombası. Gelin lan siz de. Oğlum vallahi sizi döverim ha. Duydunuz mu beni? Bir daha siz benim sevgime bir şey diyecek misiniz lan?
Ne diyorsun lan sen? Hayırdır oğlum sana ha?
Çocuklar tamam tamam. Gürol hadi yürü bakalım oğlum sen de.
Aa, Gürol kavga etmesene Allah Allah. Hadi oğlum gel bakalım buraya. Ay olamaz, etlerim yandı. Ay bunlar artık yenilmez.
Eğer var ya. Eğer var ya Gökçe beni dönüştürmeseydiniz ben size gösterirdim gününüzü ha. Ulan döveceğim lan sizi bir dahakine.
Ya dönüştürdüğümü söylemesene, insanlar garip anlar, tamam mı? Bilmiyor kimse bu huyumuzu. Neyse bakalım. Kerem komiser al bakalım bu et senin. Al bakalım küçük çocuk. Ay sana kömür verdim Kerem komiser yanlışlıkla. Al bakalım bu senin etin.
Aa, ben de zaten et zannettim Gökçe. Yaktığın için etleri şuna baksana, kömür gibi zaten, bir farkı yok.
Ya ne yapayım ya? Osuruk bombası attı Gürol, görmedin mi? Al bakalım sen de bunu ye. O sırada ben de 2 tane et koyayım.
Ben bunu yemem.
Ya yiyeceksin yiyeceksin.
Ha yemem. Ben bunu yemem.
Aa, niye denize attın yaptığım eti?
Ben cips istiyorum.
Cips mi istiyorsun? Aa Kerem komiser yok yok, bu gerçekten çocuğa dönüştü.
Vallahi şu <laughs> Ulan ne garip bir şey oldun lan sen, bana bak da.
Ya ne var Kerem komiser ya, ben yemek yemeyeceğim.
Aa yiyeceksin bakalım. Bunlar senin için sağlıklı şeyler. Şöyle etleri de döndüreyim, tamam mı bakalım?
Ben onları yemem. Püh.
Aa niye tükürüyorsun yemekleri? Kerem komiser ya ne yapsak? Eve dönüp de tekrardan Gürol'a eski haline mi dönüştürsek, ne diyorsun?
Vallahi bence bilmiyorum ama biraz da eğlenebiliriz bunda biz be.
İyi tamam tamam.
<laughs>
Sana dondurma alayım mı? Hadi bakalım etini ye. Sana dondurma alacağım. Al bakalım.
Söz ver, söz ver.
Söz söz ye ye. Ay aman aman aç kalmasın da. Al bakalım Kerem komiser, sen de bu eti ye. <laughs> Ne yapıyorsun sen ya? <gasps> Ne yaptın sen? İğrençsin Gürol ya, ne yapıyorsun sen?
Oh. Kakam geldi ya, ne yapamadım, altım tutamadım, altıma yaptım. Hadi bana dondurma al, etimi yedim ben.
Aa doğru. Küçük çocuklar altındaki kakayı tutamazlar. O yüzden bez bağlamamız lazım Gürol'a.
Ya hadi hadi bana dondurma.
Ya tamam tamam alacağım, ağlama ağlama. Kerem komiser hadi gel ya, biz en iyisi bunu ne yapalım biliyor musun?
Kafayı yiyeceğim.
Tamam tamam sus artık yani, biz trolleyelim dedik. Vallahi sanki biz trolleniyoruz. Eziyet gibi bir şey oldu Gürol. Neyse hadi gel Gürol, sana dondurma alayım çocuğum.
Ne, kaç tane alacaksın? Kaç top?
Bir top alacağım, bir top yeter sana. Boğazların şişer sonra.
Hayır, 3 top.
Tamam 2 top da anlaşalım, tamam mı?
Hey millet, annem beni öldürmeye çalışıyor.
Ha, sussana, millet yanlış anlayacak. Yapmasana şöyle, konuşma Gürol.
O zaman 3 top.
Tamam, 3 top alacağım, 3 top alacağım. Hadi gel bakalım.
Hatta 3 top değil, 3 tane dondurma.
Aa, sen iyice abartıyorsun. Boğazların mı şişsin istiyorsun?
Hey, annem beni öldürüyor.
Tamam tamam, sus sus sus, tamam tamam. <laughs> 3 tane alacağım. Kerem komiser, biz bununla ne yapacağız Allah aşkına, bir şey söyle.
Vallahi ne bileyim ya, delirdim iyice delirdim. Keşke yapmasaydık Gökçe. Senin yüzünden hepsi ya.
Ne yapayım ya, ben eğleniriz diye düşünmüştüm. Başımıza bela oldu ya. Ay, keşke 24 saat bir an önce de olsa da Gürol eski haline dönüşse. Ne yapıyorsun bakalım Gürol orada? Çekil bakalım çocuğum.
Dondurmacı amca bize 10 tane dondurma ver.
Ha?
10 tane.
Saçmalama, 3 tane, 3 tane dedim sana, anlaşıldı mı? 3 diye anlaştık.
Abartma sen de ama yani Gürol'um. Allah Allah. Öyle değil mi dondurmacı abi? 10 tane çocuklar yiyemez.
Evet evet evladım, 10 taneyi nasıl yiyeceksin sen bakalım. <laughs>
İyi tamam.
Tamamdır, o zaman bize 3 tane dondurma yeterli olur. Biri Kerem komiserin, biri benim, biri de senin. Anlaşıldı mı Gürol?
Efendim dondurmalar neyli olsun acaba?
Neyle istersin? Vanilyalı ister misin bakalım?
Evet, sütlü dondurma, sütlü dondurma.
Tamam, sütlü dondurma. 3 tane sütlü dondurma alacağız.
Tamamdır, gel bakalım ufaklık, sana vereyim ben.
Ben ufaklık değilim, senin yaşındayım lan. Allah Allah, ver bakayım sen şöyle bana şunu. Hop.
Ya ne yapıyorsun?
Yap, yap.
İnsanlara senin yaşındayım demeyi kes artık. Küçücük duruyorsun.
Al bunu sen, sen de al bunu. Bende de 3 tane dondurma var. Allah bereket versin. Yam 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 yam.
Aa, Kerem komiser var ya, bu iyice başımıza dert oldu. Allah, ne yapacağız biz bununla? Koşma, düşeceksin, bir yerlerin kırılacak.
Aa!
Ay iyi misin? Gürol iyi misin? Ay düşeceksin dedim sana, düşeceksin dedim.
Dondurma karıncalı oldu.
Karıncalı mı oldu? Tamam tamam, benimkini al bakalım. Al bakalım.
Yam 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 yam.
Ay ay Kerem komiser bir şey söyle, ne yapalım? Eve mi gitsek acaba artık, ne diyorsun? Aa, ne yapıyorsun, boğuluyor? Çocuk boğuluyor. Sen yüzmeyi unutmuşsundur, buraya gel dedim. Niye uzaklara gidiyorsun?
Aa Gökçe yardım et ona, yardım et.
Ediyorum ediyorum. Kerem komiser tut şunu, tut şunu, tut şunu. Hah, tamamdır bakalım. Oh.
Gel buraya, buraya gel, yürü.
Gürol artık büyükmüş gibi davranmayı bırak.
Boğuluyordum.
Daha küçücüksün, yüzmeyi bilmiyorsun. Kıyılarda yüzmen lazım, anlaşıldı mı ufaklık?
Dondurmam su oldu.
Ay başladı yine ağlamaya başladı. Tamam tamam, sonra yenisini alırız, anlaşıldı mı bakalım?
Tamam, anlaşıldı.
Şuna baksana. <laughs> Dondurma için ağlıyor. Ulan velet bana bak lan.
Ne diyorsun lan sen?
Aa, olamaz olamaz.
Ne diyorsun oğlum sen?
Bak sana kafan senin var ya boş teneke gibi bir koyarım kafan çın eder. Tembel teneke kafalı çocuk.
Ne diyorsun lan sen? Hayırdır oğlum sana? Biz var ya mahalleyi ipe getiririz oğlum biz.
Ya Gürol ne yapıyorsun?
Adanalıyız lan biz.
Küçücük çocuklarla kavga mı edilir? Tamam tamam çocuklar, hadi bakalım siz gidin kumdan kale yapın, olur mu? Ay kaleniz de çok güzel olmuş. Hadi oynayın bakalım.
Lan tırrek ablam. Can ablam şöyle bir 50 kuruş ateşlesene ya.
Aa, ne diyor ya?
<laughs>
Bu nasıl çocuk? Kerem komiser sen ne yapıyorsun elinde silahla?
Gürol'a silah çekiyorum. Hadi yürü lan eve.
Ya tamam tamam ağlayıp durma artık, ağlayıp durma ya. Allah seni ne yapmasın ya? Sürekli ağlayacak mısın böyle? Tamam tamam ağlayıp durma, sürekli ağlıyorsun. Ne istiyorsun?
Ben eve gitmek istemiyorum.
Ama eve gidince seni eski haline dönüştüreceğiz. Hadi gel bakalım gidelim artık.
Aynen öyle. Hadi yürü bakalım artık evlat, hadi yürü.
Ben denize gitmek istiyorum.
Aa.
Of of of. İyi tamam, hadi yürü yürü be. Yürü Deniz hadi.
Neyse azıcık denizde yüzelim biz de.
Of.
Ben de zaten denize hiç yüzmemiştim. Aa, yine boğuluyor, yine boğuluyor. Çıkart şunu bakalım. Ya çık bakalım.
Ya gel şuraya. Heh tamam. Heh. Bak artık yüzebiliyor Gökçe. <laughs>
<laughs> Görüyorum. Tamam artık böyle yüz, tamam mı? Kerem komiserden sakın uzaklaşma, seni o korusun, tamam mı bakalım?
Hadi gel bakalım ufaklık, hep beraber yüzelim. Lay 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 lay.
Ay su gerçekten çok güzel.
Gökçe.
Efendim Kerem komiser.
Bunu sen eski haline dönüştüreceğinden eminsin değil mi?
Ya umarım işe yarar. Makineye tekrar koordinatlar yazacağım. Gürol'a eski haline dönüşsün diye Kerem komiser. Umarım dönüşür. Başka çaremiz yok.
Hop hop gel lan şuraya ya. İpi çekip durma be.
Bırak beni, istemiyorum.
Dur dur, ip koparsa boğulursun. Bak çok derindeyiz şu anda. Hadi gel bakalım artık eve gidelim. Evde de sana çikolatalı pasta yapayım.
Bugu, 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 bugu.
Aa, ne oluyor ya? Bu iyice küçülüyor Kerem komiser. Makine ters tepkiti.
Evet evet Gökçe, bu harbiden gittikçe küçülüyor, şuna baksana.
Evet gitgide küçülüyor.
Aga bugu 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 bugu.
Aa.
Aga bugu bugu bugu.
Ay olamaz olamaz olamaz. Bu gitgide küçülüyor gerçekten. Kerem komiser bu işte gerçekten de çok büyük bir gariplik var. Neyse bakalım. Hadi gel artık eve gidelim küçük çocuk.
Gökçe vallahi biz bunu en iyisi hemen eve götürelim, yoksa baksana şuna. Bu iyice küçüldü, yoksa cebimize girecek birazdan.
Ay evet iyice küçülmeye başladı gerçekten.
Aga bugu bugu, aga bugu.
Ay koş koş Kerem komiser artık eve gidelim. Bir an önce eve gitmemiz lazım.
Aga bugu.
Ay başımıza dert aldık, başımıza dert aldık. Hadi gel bakalım ufaklık.
Gökçe bir sıkıntı var, bu iyice küçüldü.
Aa, biliyorum biliyorum küçüldüğünü. Hadi gel bakalım buraya. Aa, ne yapıyor ya bu? Bu...
Yürü bak, yürü yürü bakalım ufaklık, yürü hadi bakalım.
Bakayım şunun tipine bir şöyle. Ay iyice yaratığa dönüştü çocuk ya resmen, şuna baksana. Aa, ne yapıyor bu ya?
Aga bugu, bugu bugu.
Ay çok küçüldü Kerem komiser, koş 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 bakalım. Şöyle.
Yürü bakalım evladım, hadi bakalım, çok az kaldı.
Baka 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 baka.
Gel bakalım, hadi bunun içine gir. Gir bakalım, şöyle gir. Hah, örttüm kapıyı.
<laughs>
Tamam tamam, örttüm kapıyı Kerem komiser, çekil şuradan. Şöyle Gürol eski haline dönüşsün. Tamamdır bakalım. Artık tuşa basıyorum Kerem komiser. Umarım işe yarar.
Hadi.
1
Artık bas gözünü seveyim.
1 2 3 bastım.
Aga buga baka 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 baka. A I A I
Hı, oldu mu? Ha? Gürol? Kerem komiser, bu da ne böyle?
A I A I
Galiba ben yanlış bir şey yaptım Gökçe. Demin orada hayvan butonuna bastım.
Ya seni Allah kahretmesin, neden karışıyorsun makineme? Baksana Gürol'a, Gürol, Gürol hadi gel bakalım.
A I A I A I
Tut tut tut. Kerem komiser kapıyı açtım. Hadi içeri git, sok şunu, sok sok sok.
Ay Allah'ım, bu nasıl bir makine? Yani bir bana dönüşmedi bu ya.
A I A I A I
İşte tamam, tekrardan yazıyorum. Sakın bir butona basayım deme Kerem komiser, anlaşıldı mı? Tekrar insan butonu aktifleşsin.
Aman aman.
Gürol eski haline dönsün. 1, 2, 3 bastım.
A I A I A I O. A, A, Gökçe.
Gürol. Ay sonunda sonunda. Ay bir daha seni asla trollemeyeceğim Gürol, iyi misin?
Size gününüzü göstereceğim. Siz niye beni trollediniz?
Aa olamaz. Aa, Kerem komiser kaç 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 kaç, çok sinirli, hatırlıyor musun sen her şeyi?
Vallahi bizi dövecek, yoksa dövecek her şey bizi.
Evet hatırlıyordum ama beynim birazcık yetmiyordu. Ama şimdi sizi dövmeye beynim çok iyi yetiyor. Gelin buraya.
Aa olamaz olamaz, kaç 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 Kerem komiser kaç. Ay neyse bakalım canım ailem, bizler de bugünkü maceramızın sonuna gelelim.
Kaçamazsınız benden.
Aa, sonunda Gürol'u eski haline dönüştürmeyi başardım ve bunun için gerçekten de çok mutluyum. Neyse arkadaşlar, şu anda ekranda iki tane video çıktı.
Aa.
Haydi bakalım, hala bizim ailemize katılmadıysanız katılmayı sakın unutmayın, olur mu? Sizleri çok seviyorum. Hadi ekrandaki videolara tıklayın. Görüşürüz ve bay bay.